Sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar, Ayşen Aldo YouTube kanalı takipçileri, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, öyle böyle derken de yılı da yarılamış olduk. Geldik Haziran ayı yorumlarınızda biraz sonra sizlere Haziran ayında alacağınız etkileri tek tek anlatacağım. Sizler de videoyu dinlerken beğen butonuna basar ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız aramızdaki alma verme dengesindeki enerjiyi aktive etmiş oluruz. Sizleri bekletmeden hemen bakalım Haziran ayı İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar için nasıl geçecekmiş. dört Haziran'da Yay burcunun on üç derecesinde sizin de yedinci evinizde Dolunay meydana gelecek. Dolunay yedinci ev konularınızı aydınlatıyor. yedinci ev her türlü ikili ilişkinizi, evliliğinizi, ortaklığınıza olan ilişkilerinizi ve ticari ilişkilerinizi anlatır. E, Dolunay zamanı evliliğinizle ilgili bir sorun, problem varsa artık bunu çözebileceksiniz. Bu sorun ortadan kalkacaktır. Aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde daha net tavırlar koyarak ilişkinizi çok daha güzel yönetebileceksiniz. Veya kötü giden bir ilişki ise bunu da bitirme kararı alabilirsiniz. Bu şekilde de çalışır dolunayın etkileri. E, ticaretle uğraşan bir ikizler burcu iseniz ticaret hayatınıza güzel haberler gelecektir. Yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Ortaklarınız varsa onlarla birlikte işinizi geliştirmek üzere yeni kararlar almanız da mümkündür. Yedinci ev mahkemeleri de anlatır. Hukuksal bir davanız varsa, sürüncemede kalmışsa bunun da artık e, netliğe kavuştuğunu, sizi mutlu edecek haberlerin geldiğini de görmeniz mümkündür. Kısaca ilişkilerinizle alakalı ne tür sorunlar varsa bu sorunlar dolunayın aydınlığıyla aydınlanacak ve ortadan kalkacaktır. Size çözüm yolları için dolunay destekler getirecektir. Biraz da Venüs ve Mars'tan bahsetmek istiyorum. Venüs Mars ile birlikte ay boyunca Aslan Burcu'nda. Sizin üçüncü evinizde. Venüs'ün burada olması çok güzel. Venüs iyicil bir gezegen. Aşk ve parayı anlatır. Bu konuları destekler. Ee, üçüncü evinizde iletişim eviniz, zihniniz, yakın çevreniz, arkadaşlarınız, kardeşlerinizi anlatır. Demek ki Venüs'ün burada sizi destekliyor olması ile onlarla olan ilişkiler ve iletişiminizde daha sevecen, daha yakın diyaloglar kurabileceksiniz. Ancak burada Mars da Venüs'e eşlik ediyor. Mars'ın olduğu yerde de efor sarf etme vardır. Biliyorsunuz öncelikle zihniniz çok çalışacak. E, düşünceler, kararlar, e, birilerine kızmalar, sonra affetmeler. Hem zihniniz hem diliniz ay boyunca öyle bir e, çalışacak ki sormayın gitsin. Herkese laf yetiştirmek isteyeceksiniz. Zihninizdeki düşünceleri harekete geçirmek isteyeceksiniz. Mars size burada çok fazla efor sarf ettirecektir ama dediğim gibi Venüs'ün de güzel desteklerini göreceksiniz. Yakın arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle ilgili gündemleriniz olabilir. Ya da onları ilgilendiren bir konuyu siz de müdahale olabilirsiniz ama burada Venüs'ün size verdiği desteği de öne çıkararak sevgi diliyle yaklaşırsanız bütün sorunları çözersiniz. Yoksa Mars'ın etkisinde kalırsanız tartışmalar, agresiflikler peşinizi bırakmaz. Burada dengeyi sağlamak size düşüyor. Üçüncü ev aracınızı, kısa seyahatleri, yolculukları da anlatır, eğitimleri anlatır. Bir kısmınızın aracı ile gündemleri olabilir. Yeni bir araç alım satımı yapabilirsiniz ya da aracınızın bakımı ile ilgilenebilirsiniz. Ee, ayrıca bir kısmınız da kısa bir yolculuk kararı verebilirsiniz. Ani bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bazılarınızın ise eğitimle ilgili konuları gündeme gelecektir. Bir eğitim almak isteyebiliyorsunuzdur veya devam ettiğiniz bir eğitiminizi bitirebilirsiniz ama burada Venüs şans ve fırsatlar getirirken Mars'ın da mücadele getirdiğini unutmayınız. Hiçbir şey mücadele etmeden, peşinde koşmadan önünüze altın tepsiyle gelmeyecektir. Onun için mücadele etmekten sakın vazgeçmeyiniz. Sevgili dostlarım, yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda, yani sizin yükseleninizde. Harika, Güneş sizi pırıl pırıl parlatıyor. Bütün dikkatler sizin üzerinizde. E, retrolar da bitmiş, sizler için muhteşem bir durum. Duruşunuzla, karakterinizle dikkat çekiyorsunuz. Artık kararlarınızdan ne istediğinizi biliyorsunuz. Tavrınızı net olarak ortaya koyabileceğiniz bir zaman sizin için. Sosyalleşeceğiniz, aşkı dolu dolu yaşayacağınız çok güzel bir zaman dilimi. Ancak Güneş yükselenden geçerken e, sağlık konularında biraz ön plana getirir. Sağlığınıza biraz özen, özen göstermeniz gerekir bu dönemde. E, devam eden bir rahatsızlığınız da varsa bunun da kontrollerini yaptırmayı sakın ihmal etmeyiniz. Sağlık biliyorsunuz her şeyden önce. yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na, sizin de ikinci evinize geçiş yapacak. İkinci ev öncelikle kariyerinizi ve kariyerden gelecek parayı anlatır. yirmi bir Haziran'dan itibaren odak noktanız kariyerinizde olacak. Kariyerinizden elde edeceğiniz gelirde olacaktır. Gelir ve giderinize hesaplarını yapıyorsunuz. Bazılarınız bir şeyler satıp oradan gelir elde etmek de isteyebilirsiniz veya beklediğiniz bir para vardır. O para da ayın yirmi birinden sonra elinize gelebilir. Gökyüzü pırıl pırıl, retrolar da yok. İş arayan bir ikizler burcuysanız bu konuda güzel haberler alabilirsiniz. Ayın yirmi birinden sonra Ya işinizi geliştirmek, ilerletmek ya da yeni bir iş girişiminde bulunmak isteyeceksinizdir. Ve kariyerinizde daha ilerlediğinizde görmeniz mümkündür. Sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar, sizler için güzel bir Haziran ayı, retrolar yok, gökyüzü pırıl pırıl, size güzel destekler var gökyüzünden. Haziran ayını mümkün olduğu kadar değerlendirmeye bakın. Bu güzelliklerden, bu güzel enerjiden de faydalanmaya bakın. Bütün sürüncemede kalmış işlerinizi neticelendirmek için efor sarf edin. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıklı beslenmeye özen gösterin ki bu güzel Haziran ayının enerjisini tam manasıyla üzerinizde hissedebilirsiniz. Sevgili dostlarım, sizlerle bir başka videoda tekrar bir araya gelmek isterim. Görüşünceye kadar da hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.